Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bambaşka bir dizi setinden yine muhteşem görüntülerimiz var. Hande Erçel'den gelen şahane görüntüleri her zamanki gibi sizler için paylaşmaktayız. Muhteşem paylaşımlarımız, muhteşem görüntülerimiz yine akılları baştan aldı. Hande Erçel ve Burak Deniz'in başrolleriyle muhteşem bir dizi ekranlarımızdadır. Evet arkadaşlar, Savcı Leyla Gediz sizler için muhteşem bir rolde ve şahane görüntüleriyle yine gözleri kamaştırmaya devam etmekte. Leyla Gediz bakalım bundan sonra neler yapacak ve dizimizin başrolünde Burak Deniz de var tabii ki. Burak Deniz'le birlikte Hande Erçel'in muhteşem birlikteliği partner olarak her zamanki gibi birbirine çok yakıştırıldı ve dizide mükemmel bir senaryonu muhteşem bir şekilde devam ettiriyorlar. Sizler için dizimizden özel görüntüleri, fotoğrafları paylaşmaktayız. Daha da güzel görüntülerimiz gelecek.